Daha dokunmadan kurudu irem, Çöllere bir türlü yağamıyor. Yeni bir koşunun başlangıcında biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası, bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerini beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri sarardı tiryaki menekşeleri. Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Avareyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Erzurum garında banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. İtik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni götür. Baharın koynundan koparıp sana, ipek bir mendile sardığım yüreğimle şehzade gülleri gönderiyorum. Umutlar kalıyor, ben gidiyorum. Bütün yelkenlileri deniz fenerleri, kaptanları sorgulayan, yanından geçen küheylanların korku tufanına yakalandığı siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat, ayrılığı boyun olursun. Usul usul intizarı çürüten bu hercai diken bu çılgın arzu sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadili. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum Tanrı'ya. Ya topla yaralı kırlangıçları, ya da bu vefasız şarkıyı bitir. Özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerini beni de bitir.